Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra tekrar yine sizle birlikteyim. En son bir hafta önce çekildiği bir yaralanma şeyini açmıştım. Yaralandım demiştim. Evet. Onu da izlemediyseniz gidip ya şuradan ya şuradan izleyebilirsiniz. Ama kısa bir videoydu zaten. Evet arkadaşlar, o geçti, şimdi onu sizinle paylaşmak istiyorum. Dedim ki kaç hafta önce çekmişim. Şeyime baktım, kanalıma baktım. Tam bir hafta önce çekmişim. Evet, şimdi onu size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu arada orada çekildiğimiz şeyde Ankara'daydık. Şimdi Balıkesir'deyiz. Balıkesir'de Ayvalık'tayız. Yani yazlığa geldik. O kadar uzun zaman olmuş arkadaşlar. Yaşandı. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle bakın. Tam geçmiş sayılmaz tabi ama yani azıcık da olsa geçti yani. Bakın. Yani kabuklar falan gitmiş. Eskiden olduğumda çok fenaydı. Diğerini göstereyim. Diğeri zaten artık kaşıyabiliyorum bile. Bakın. Şurada görüyorsunuz herhalde, bakın. Şurada şöyle bir tane şey var. Bir toko var yani. Kaşıyabiliyorum. Ama yani bu daha beterdi de şimdi o da düzeldi. Evet arkadaşlar. Durun bir kapıyı kapatayım, özür diliyorum. Arkadaşlar şimdi size yeni su tabancamı göstermek istiyorum. Şöyle PUBG oynayanlar bilir. Ben ismini bilmiyorum ama yani Erkin söyledi bana buna. Erkin yazlıktan arkadaşım. Can ve Erkin ikizler. Çok seviyorum onları. Şöyle dörtlü atıyor şöyle. Hatta bir deneyeyim. Aslında bir kovaya koyup denesem daha iyi olur. Nereye sıksam lan? Nereye sıkacağım bilmiyorum ama gelin tuvalette deneyelim. Sen de gel buraya. Gelin bakalım arkadaşlar. Tuvalette bunu deneyelim. Hadi bakalım.
Yanaklarım da tombul tombul olmuş ya. Nereden nereye geldik? Evet. Nereden çeksem suyu? Heh. Durun. Nereye yerleştirsem kamerayı? Evet, bir saniye durun. Ben bir şu tası bir doldurayım. Şöyle almışlar zaten. Neyse. Dolduruyorum arkadaşlar şu anda. Evet, bu kadar yeter gibi. Tamam. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Deniyorum. Bu şu suyu biliyorum ama. Bakın. Bakın. Dörtlü atıyor, dörtlü. Çok güçlü ama tek sorun bunun yavaş yağması. Gösteriyorum bakın. Abi çok yavaş. Gelin. Şöyle bakın gelin. Ama göstermiyor ki bu. Bakın şöyle. Allah Allah. Olmuyor. Olmuyor. Allah Allah. Yani oluyor da yani dörtlü sıkmıyor. Ha, sıkıyor sıkıyor, pardon. Şimdi temizledim. Oo. Yerleri biraz ıslattım tabii. Ay ay. Çok korktum. Ama burada da çekebilirmişim. Burada daha güzel görünürmüş. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize bakın. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller diliyorum hepinize. Takipçilerim. Görüşürüz. O zaman içinde su yoktu ama. Hadi görüşürüz.